Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şalvarla balon toplama challenge oynayacağız arkadaşlar. Şalvarla balon toplama challenge'ı çekmiştik arkadaşlar. İkinci part olarak çekeceğiz bunu. Ama üzerinde birkaç değişiklik yaptık arkadaşlar. En çok balonu toplayan kişi 200 TL para ödülünün sahibi olacak. Şöyle bir şey yaptık. Toplayamayan kişi de arkadaşlar erkek kılığına girecek, takım elbise giyecek. İşte göstereyim arkadaşlar size. Böyle.
Anne ben erkek değil miyim?
Böyle olsun. Erkeksin ama Yiğit diyor ki ben erkek değil miyim? <laughs> Ben erkek kılığına mı girecektim? <laughs>
Niye? Hayır, bana da kız elbise getir, onu giyeyim.
Aa bak evet. Ben neden bunu düşünemedim? Yiğit süper fikir.
Benim de var.
Arkadaşlar eğer yarışmayı ben kaybedersem takım elbise giyeceğim. Yiğit kaybederse benim kıyafetlerimden bir tanesini giydireceğim arkadaşlar. Hem böyle süslü bir kıyafet olacak.
Süslü kıyafeti.
Onu giydireceğim arkadaşlar.
Uçtuk gideceğiz.
Evet, şu şekilde balonlarımızı şişireceğiz arkadaşlar.
Ben bile dağıttım.
Şununla birlikte.
Evet, ben de geldim.
Evet, Yiğit de geldi. Hadi o zaman balonları şişirmeye başlayalım arkadaşlar.
Are you sleeping? Are you sleeping, brother?
Yani.
Evet arkadaşlar, son iki tane balonumuz kaldı. Bunları da şişirdiğimizde bayağı bir balon şişirmiş olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Elif'in beşiği var ya, full balon arkadaşlar. Göstereyim istiyorsanız göstereyim.
Evet. Balonlarımız hazır arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada sığmadığı için yarısı da dışarıda.
Evet.
Bakın göstereyim size Elif'in beşiğini. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, balonlarımız hazır. Yaşasın. Şimdi şalvarlarımızı giyeceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, şalvarlarımızı aldık. Bekle, gel bakalım buraya Yiğit. Buraya tut.
Ben görünemiyorum bu arada.
Evet bak.
O kadar büyük.
3 deyince direkt ışınlanacağız içine, tamam mı?
Tamam.
Hadi 1, 2, 3.
Hadi. 3, 2, 3.
Arkadaşlar şimdi süre tutacak mıyız Yiğit?
Süre bu Elif saysın.
Elif mi saysın? Ya hayır, hayır, süre tutmamıza gerek yok. Arkadaşlar balonlar bitene kadar balonları topluyoruz arkadaşlar.
Evet bakın böyle de giyebiliyorum ben.
Evet hadi bakalım. Başlayalım. 1, 2, 3 başlıyoruz arkadaşlar.
Ay alamadım. Alamıyorum. Ya.
Allah başka koyabilirim.
Arkadaşlar. Gel bakalım. Arkadaşlar ya görüyor musunuz? Gelsene şuraya Yiğit. Balonlar hala duruyor ama.
Oha benimki bayağı fazla.
<laughs> Arkadaşlar balon çok şişirmişiz.
Devam devam bitene kadar.
Birincisinde az şişirdiğimiz için dedik bu sefer fazla şişirelim.
Yiğit sen tavuğa benzedin tavuğa.
Aa, bu sefer çok fazla şişirmişiz arkadaşlar.
Anne sen tavuğa benzedin. Anne sen tavuğa benzedin.
Şuraya bir tane daha koyayım.
Anne istediğimiz kadar balon koyabiliyoruz.
Tavuğa benzedin. Anne tavuğa benzedin.
Aa, Yiğit çok fazla topladı. Tamam, aa, patlayacak şimdi. Tamam tamam. Ay! Ay! Bunu almam lazım. Ay! Bir dakika ya Yiğit. Ya arkadaşlar Yiğit'i görüyor musunuz? Yiğit yenecek sanırım ya. Ya Yiğit hayır. Benimki sığmıyor. Arkadaşlar sığmıyor benimki.
Evet bitti, şuna bakın.
Bakın sığmıyor. Ay! Bir dakika.
Arkadaşlar.
Bunu almam lazım.
Oyun karakterine benzedi.
<laughs> Gel buraya gel. Ya arkadaşlarımıza gösterelim arkadaşlar.
Anne sıkıştı para. Patlamıyor bir sürü.
Hayır tamam gel.
Babaanne.
Ay! Ver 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 onu. Ver onu da sıkıştır. Ama patladı ya, ben balon patlamasından çok korkuyorum.
Al.
Tamam gel. Saymaya başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yürüyemiyorum ki.
Bir dakika. Yiğit'i çekmem lazım. Bir dakika. Bekleyin. Yiğit yürü. <laughs> Ay çok tatlı. Kanguru gibi oldun Yiğit. Hayır o benim. O benim, ver.
Hayır çalmak var.
Hayır ya o benimdi ya. Ya kamera düştü, inanmıyorum ya.
Götürme götür.
Elif öyle yapma. Hayır.
Arkadaşlar kamera düştü ya. İnşallah kırılmamıştır. Bakın nasıl yakışmış mı?
Al.
Şuraya arkaya da bir tane diyor elim. Aşkım ya patlarsa ben korkarım ya.
Patlamaz patlamaz.
Olmuyor.
Patlamaz.
Ay. Tamam.
Aa sığmıyor balon.
Ay. Tamam. Arkadaş.
Anne anne. Elif bana vurup balonları çıkarmaya başladı.
Hayır hayır. Arkadaşlar bili bili. <laughs> Yiğit'i görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın.
Yürüyemiyor.
Yiğit çok harikasın. Seni bu şekilde dışarıya çıkarmam lazım.
Olur çıkaralım. Öyle bir video gelmesini istiyorsanız 10.000 like atın bu videoya.
Tamam hadi saymaya başlıyoruz. Saymaya başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce kim?
Evet ilk önce sen.
Ben sayayım tamam. Ben az topladım ya.
4, 3, 2, 1, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya erkek. Tamam sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12, 12, 12 mi?
Evet.
12 tane.
Evet. Hepsini ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4,
2, 3, 4. Aa, 12 değil.
5,
Burada kalmış bir tane.
6, 7, oha,
13. Ben 13 tane toplamışım arkadaşlar.
8, 9, 10,
Oho! Ya olamaz ya.
11, 12,
Ben nasıl yenildim? Ben de böyle gezerim.
13, 14, 15, 16,
Tamam tamam, sayma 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 sayma.
17,
Yendin, sayma.
19,
Ya nasıl? Aferin, bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük başarı bu kadar balonu şalvara geçirebilmek bence büyük başarı arkadaşlar.
Şalvarı bana ver, şalvarı bana ver.
21 tane var.
Ben geçiremedim yani.
Evet çık.
Geçiremedim. Maalesef. Kaç? 21 tane mi?
Evet.
Arkadaşlar ben yenildim. Ve şu an takım elbise giymek zorundayım ya. Keşke Yiğit'e gece elbisesi giydirseydim. Çok komik olurdu.
Aa, ben onu unuttum gerçi.
Neyse hadi. Ben kaybettiğime göre 200 TL para ödülü senin. Takım elbise kıyafeti giymek de bana kalıyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar Elif'i görüyor musunuz? Elif'e de uyguladık bu durumu.
Naciye'nin
Nasıl görünüyor? Çok <laughs> çok tatlı görünüyor. Bonus abla gibi duruyorsun. Evet arkadaşlar, takım elbisemi giymeye başlıyorum. Zaten short videolarımda da bu şekilde böyle giyiniyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi A olacağım. A. Ne A olayım?
A, B mi?
Hayır, bir A adı söylesene bana.
Bilmiyorum ki.
Ne A olsun?
Kemal Sunal'a.
<laughs> Evet, Kemal Sunal'daki A'nın adı neydi ya?
Anne!
Unuttuk.
Anne!
Yapma, düşer, düşer anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi gömleğimi giydim.
Anne! Anne!
Efendim. Evet arkadaşlar,
Anne! Anne içinde kayboldu eli.
şimdi pantolonumu giyiyorum arkadaşlar, şu şekilde. Evet. A olmaya hazırlanıyorum arkadaşlar. Evet. Şunu şöyle geçirelim arkadaşlar.
<laughs>
Tabii bu kılığa girdikten sonra da ses tonumu falan da değiştiririm arkadaşlar. Merak etmeyin.
Arkadaşlar bu arada
Evet.
ilk defa yarışmada kazanıyorum yani. Hep annem kazanıyordu.
Evet.
Yani bu sefer de ben.
Evet, hep ben.
Anne elime bak. Koca Naciye.
Ama şimdi buna bir güzel bir şapka. <laughs> Güzel bir şapka lazım ya buna. Arkadaşlar nasıl oldum ya? Şişt, alo. Nasıl oldum arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum ha.
Andrew.
Hadi bakalım, ben bir şapka bulayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, short videolarımda kullandığım şapkayı giyeceğim arkadaşlar. Bir tane siyah şapkam vardı ama onu bulamadım.
Aşağı düşmüş.
Aa evet, aşağı düşmüştü aynen. <laughs>
Benim formam da aşağı düşmüştü. Onu oraya biri taşındı arkadaşlar.
Birazcık şapka sportif oldu ama evet. Hazır mısınız çocuklar?
Aa bıyığı da yap, bıyık da yap.
Hey! Bu evin hali ne lan? Bu evin hali ne?
Anne!
Çabuk toplayın ulan! Bu balonlar ne böyle?
Anne kadın.
Ananız görmesin, bana kızar ananız bana.
Ben bu kadından korkuyorum.
Evet be! Dünya varmış be! Evet neyse.
Anne!
Arkadaşlar videomuz, hadi gelin çocuklar videomuzu kapatalım.
Profil resmi.
Hayır.
Evet arkadaşlar, sizin için bu şekilde erkek short, evet short videolarında da erkek kılığına
Bu arada size bir şey göstereceğim. Annem erkek oldu.
Anne.
girmiştim ama evet.
Anne.
Şimdi oraya atlayacağız.
Aa, çok tatlı.
Şimdi oraya atlayacağız arkadaşlar.
Nereye? Evet, buraya atlayacak çocuklar.
Hayır.
Atlamayacaksınız ulan! Ananıza söylerim yoksa lan! Gelin buraya, kafamı bozmayın benim ulan!
Ben de.
Aman aslan.
Gel buraya oğlum! Gel buraya. Şimdi kamera düşecek. Kamera düşecek.
Ben de geleceğim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Videomuzu kapatıyoruz.
Ya bir daha gel ya, bir daha ya.
Kapatıyoruz videomuzu.
Bir daha.
Kapatamıyorum.
Hadi.
Eğlence.
Hadi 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 gel gel. Ah! Arkadaşlar bu çocukların videoyu kapatacağı yok. Ben videoyu kapatıyorum. Videomuzu beğendiyseniz, izlediyseniz lütfen ama lütfen like atıp abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Ya bir daha. İlk hadi bir daha yapalım.
Daha eğlenceli videolar çekmeye çalışıyoruz sizleri güldürmek adına. Lütfen emeklerimizin boşa çıkmaması adına videomuzu beğenin arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Evet yengeç.
Hoşçakalın.